Merhaba sevgili izleyenler, Bilirsin İşini programı Sakarya'nın Hendek ilçesinde kaldığı yerden devam ediyor. Bugün yanımızda Erhan Bey var. Kendileri bu sektörde gıda alanında faaliyet gösteriyorlar. Bizler de kendilerine konuk olduk. Merhabalar Erhan Bey, nasılsınız?
Merhabalar. Hoş geldiniz. Sağ olun. Siz de iyisiniz inşallah.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Erhan Bey, öncelikle sizleri tanıyalım. Erhan Bey kimdir?
Erhan Bey iki bin iki yılında kardeşimle beraber bu sektöre atıldık.
Hı hı.
iki bin iki yılından itibaren de bir fil bu işi devam ettirmekteyiz.
Anladım. Peki bu sektöre girme fikri nereden aklınıza geldi? Yani bu serüven nasıl başladı?
Bir dükkanda tost yerken, otururken bu dükkanı açalım mı, tostçuluğa başlayalım mı, başlamayalım mı? Hoşumuza gitti.
Hı hı.
Girdik. O zamandan böyle devam ettiriyoruz. Müşterilerimiz bizi seviyor.
Anladım. Gördüğüm kadarıyla ürün gruplarınız bayağı e, etkileyici. Burada sadece tost yapmıyorsunuz. Bana biraz ürünlerinizden ve faaliyetlerinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ürünlerimizden bahsedelim. Menümüzde e, genelde tost çeşitleri. Bizi tostçu diyebilirler.
Hı hı.
İşte köfte, tavuk sote, ciğer sote, sucuk ekmek, aperatif çeşitleri. Yani envai çeşit tost çeşidi var. Kavurmalısından tutun, yumurtalısından, pastırmalısından.
Hı hı.
Hepsi var.
Yani ekmek arası olarak her türlü e, gıdaya hizmet veriyorsunuz.
Evet, aynen öyle.
Anladım. Peki e, ben şehir dışından Sakarya'ya geldiğimde sizleri mevcut konumdan bulabilir miyiz? Yani Google'da var mısınız?
Tabii ki Google'da varız, YouTube'da varız, Instagram adresimiz TOSTÇU Erhan zaten direkt yazdım.
Hı hı. Peki e, yerel halka ya da dışarıya nasıl hizmetler veriyorsunuz? Yani yemek sepeti gibi e, artı şeyleriniz var mı?
Biz hiçbir sektöre girmedik. Yemek sepeti gibi, işte getir götür gibi. Sadece kendi telefon numaramızdan, Instagram adresimizden, yani o şekilde sipariş hattımız var.
Sadece sipariş üzerine hizmet veriyorsunuz.
Sipariş üzerine, evet.
Bir de e, restorana gelip burada yiyebilirler.
Aynen öyle, evet.
Anladım. E, peki insanların size ulaşabilmesi için bir sosyal medya hesabınız varsa bizlerle paylaşabilir misiniz?
Sosyal medya hesabımız, Instagram hesabımız TOSTÇU Erhan.
Hı hı. TOSTÇU ERHAN
Yazdım. Direkt menü çeşitlerimiz, e, fiyat listemiz, her şey mevcut orada.
e, TOSTÇU ERHAN sosyal medyadan size hemen ulaşabilirler.
Tabii ki, tabii ki.
Buraya geldiklerinde de TOSTÇU ERHAN olarak sizi bulabilirler.
Aynen öyle.
Erhan Bey, gıda alanında faaliyet gösteriyorsunuz fakat e, müşterilerinizin sizi tercih etmelerinin artı sebebi nedir? Yani sizi neden tercih ediyorlar?
Artı sebebi nedir? iki bin iki yılında dükkanı açtığımızda yedikleri tost nasılsa bugün de aynısı. Bunu her yerde duyuyoruz, söylüyorlar.
Yani,
Gerçekten de aynısı yani iki bin ikide nasılsa şimdi de yedikleri tostun tadı, lezzeti aynısı. Hiç değişen bir şey.
yani
iki bin ikiden bu yana aynı tost.
mutfağın sırrını değiştirmediniz.
Aynen öyle.
Sevgili izleyenler, bizler röportajımızın sonuna geldik. Çok keyifli bir röportaj yaptık Erhan Bey ile birlikte. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle.